Merhaba ben Volkan, bycasus YouTube kanalına hoş geldiniz. FIFA Mobile'da 104 genlik Neymar aldık ve Neymar'la teke tek maç yapacağız. Çok heyecanlıyım, en az sizin kadar heyecanlıyım. Yani 104'lük genlik Neymar, yani benim kadromda ilk defa 104 genlik bir oyuncu var. Ve bu Neymar en sevdiğim oyunculardan birisidir Neymar. Onu denemek istiyorum, çok merak ediyorum. Hemen teke tek maça başlayacağım. Evet, maçımızın ilk 11'leri gözüktü. Çalhanoğlu, Neymar, Pogba, karşı takımın ilk 11'leri gözüktü. Biraz resimler sanki yavaş yüklendi ama anlam veremedim neden olduğunu. Ve maç başlayacak. 3, 2, 1 ve maç başladı. Evet, Jose Callejon'dan başladı maç. Bu faldan devam ediyoruz. Çalhanoğlu aldı. Çalhanoğlu süratli dışarı çıkarttık yanlışlıkla topu. Evet. Jose Callejon. Ya burada daha çok Neymar'a gol attırmaya çalıştıracağım ama yani atacak da zaten. Çünkü yani atacağını tahmin ediyorum. Evet, Antony, Neymar. Neymar mükemmel hareket ama geçmedi o top. Baskı yaptık. Şimdi tekrar atak yapıyor karşı takım. Rakibimiz. Online bu arada. Bildiğiniz üzere. Hayır, sol kanattan gelişen bir atak. Şut! Ama offside. Offside. <laughs> Offside olduğuna sevindim şu anda. Uğurcan Çakır açtı. Pogba. Pogba iyi döndü. Neymar attım topu. Neymar'dan yine bir top kaybı ama Neymar geri aldı topu şimdi. Neymar. Neymar iyi döndü. Neymar alamadı o topu. Ya burada Neymar'la oynamak tabii tamamen taktiksel oynayamıyorum o zaman. Ama gol attırmak için elimden geleni yapacağım. Zaten çok iyi bir oyuncu. Şahsen öyle düşünüyorum. Sevdiğim bir oyuncu. Kadromda gördüğüm için çok mutluyum açıkçası. Teşekkürler FIFA. David Silva. David Silva. Çalhanoğlu. O da bir gökkuşağı hareketi yaptı ve rakibini geçti. Neymar top istiyor. Neymar topu aldı. Neymar, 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 Neymar. Şut ve mükemmel, mükemmel bir gol Neymar. Neymar attı. Neymar, 104'lük Neymar'dan harika bir vuruş, harika bir geliş. İlk gol, ilk maç, ilk gol, ilk imza. Neymar. Evet. Robertson. Ve bu arada benim bu kadar uzaktan gol attığım çok nadir goller. Yani Neymar'la bu daha da çok olacak diye tahmin ediyorum artık.
Ali Efe benden korksun. <laughs> Ali Efe'ye selam olsun buradan. Jos Callejon sağ kanattan ilerliyor. Callejon. Callejon içeri baktı. Orta. Uğurcan karşıladı topu. Uğurcan karşıladı. İyi bir karşılama. Şimdi biraz Çalhanoğlu'nu ileri itelim. Ani bir atakta olur. Ya. Pogba dokundu mu? Dokunmadı mı? Şimdi hakem kararını verdi. Dokunduk dedi. Çalhanoğlu'nu yine ileriye alıyorum. Ani bir atak için. İşte bu. Tam tahmin ettiğimiz gibi. Hemen Çalhanoğlu'na verdik topu. Çalhanoğlu bomboş pozisyon. Çalhanoğlu. Hadi ikisini birden geç. Au, iyi, ikisini birden geçtik. Ama ilerletebilecek miyiz? Bilmiyorum. İlerletemedik. Olsun. Böyle bir hata. Kayır, Neymar topu aldı. Son anda, son anda hakem kurtardı rakibimizi. Neymar şut atacaktı. Evet, ilk yarı bitti. Şimdi ikinci yarıdayız. Daramy. Daramy Pogba'ya döndü. Pogba'dan Van Bissaka. Van Bissaka iyi sıyrıldı. İyi sıyrıldı Bissaka. Daramy. Daramy çekti. Daramy. Darami'den Neymar'a. Neymar. Neymar dönemedi. Dönemedi Antony. Şut dışarı. Öyle bir yerde. O nasıl bir vuruş oldu? Tabii o nasıl tartışılır. Kötü bir vuruş oldu. Hop indirdik kafayla Neymar. Neymar kontrol edemedi topu. Romagnoli. Çok iyi döndü Quarella. David Silva. Vidal aldı topu. Şimdi şut mu? Orta geldi. Evet, müdahale edecektik. Ama 90'a giden top gol oldu ya. Gol oldu 98, sol açıktan Aubameyang atıyor golü. Evet, istenmeyen sonuçlar ve istenmeyen gol. Evet, tekrar başladık maça. Pogba. Pogba iyi kontrol. İyi kontrol Buffon. David Silva. Gol atmaya çalışan bir rakip görüyorum. Aubameyang. Aubameyang geçmiyor top. David Silva. Çalhanoğlu. Çalhanoğlu dön artık şu topa hadi be. Adamım benim. Jos Callejon. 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 Uğurcan Çakır. Callejon'un ortası ve Aubameyang tehlikesi yanlışım yoksa ya da Quarella olacak. İkisinden birisi Neymar. Neymar. Neymar kafayla kontrol. Evet, şu an hiçbir oyuncumuz yerinde değil. Onu söyleyeyim. Yanlış pozisyondalar. Çalhanoğlu'na iyi bir pas. Çalhanoğlu. Çalhanoğlu. Şut. <laughs> İkinci gol. 2-1. Maçı durumu beraber geçtik. 80. dakika. Çalhanoğlu, Neymar, Pogba. Güzel paslaşmalar.
Boufal. David Silva. Vidal. Vidal. Jos Callejon. Boufal. Boufal. Söyüncü karşılaması gerekiyor. Söyüncü. Neymar. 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 Çalhanoğlu. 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 Çalhanoğlu gidiyor. Şut. Hayır, hayır geçmiyor. Boufal. Antony vur şu topa. Vur şu topa. Vur şu topa. Ah be. Golü geçmiyor. Neymar. Açtı topu. Söyüncü kafa. Son anda kaleci. Kullandık. Neymar açtı. Neymar Söyüncü'den yine Buffon. Gianluigi Buffon harikalar yaratıyor. Gianluigi Buffon. Arda arda iki kurtarışlar. Neymar çok iyi orta yapıyor. Beğendim. Şimdi tekrar ama Söyüncü bu sefer atamıyor. Evet, maç bitti. 90. dakika bitti. Neymar'la çok güzel bir gol çıkarttık. Ayrıca yendik. Karşıdaki rakip de bizi tebrik etti. Teşekkür ederim. Tabii beni duymuyordur. <laughs> Neymar'ı çok beğendim. Acayip beğendim. Takıma üst düzey bir harikalar yarattı. Takımı farklı bir seviyeye taşıdı. Neymar'la oyun oynamak mükemmeldi. Ben çok beğendim 104'lük Neymar'ı. Hepinize tavsiye ediyorum. Takımınızda farklı bir kontra atak ve aynı zamanda da teknik Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum atarsanız, böyle videoların gelmesini istiyorsanız söyleyebilir, bana tavsiye edebilirsiniz.